2009 ÖSS sorusu şekilde verilenlere göre x kaçtır diye sorulmuş. Bizim kenarortay konusunda 312 ya da 213 olarak adlandırdığımız bir özellik var. Peki nedir bu özellik? Bir üçgende arkadaşlar eğer ki iki tane kenarortay çizildiyse şu şekilde bakınız. Sonra diyor ki şu orta noktayı şöyle birleştirin. Bakın burada bir kelebek oluşuyor. Sonra tepe noktasını onu da yine şu iki tane kenarortayın kesiştiği şu ağırlık merkezinden geçirirseniz arkadaşlar. Bakınız ağırlık merkezinden ötürü burada bir K'ya 2K oran var ya şurada. K'ya 2K. Madem burada siz bir kelebek çizdiniz. Şu kısmına bakınız. Buradaki K'ya 2K oran arkadaşlar. Şurada A'ya 2A oran olur. Peki siz burada iki tane kenarortayın kesiştiği şu noktaya ağırlık merkez derseniz tabandan ağırlık merkezine kadar gelen yer 2 birimse ağırlık merkezinden tepeye kadar giden yer 2 katı olacak. Yani 4A olacak. A'sı buradaysa arkadaşlar buraya 3A kaldı. Demek ki pratik olarak bir üçgende kenarortayların üçü de çizildiğinde hemen şöyle gösterelim hızlıca. Şöyle yuvarlak yapalım. Sonra şu ortayı birleştirirse şuradaki minik uzunluğa K, tepesine 3K, altına 2K diyeceğiz. Burada da zaten ortasını K dediğimiz yere 3 vermiş. Üst tarafını yani 3K'yı sormuş. Hiç işlem yapmadan X'i buradan 9 olarak buluruz.